Merhaba değerli hava severler, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda önümüzdeki günlerde beklenen yağışları ve sıcaklık gidişatını sizlere kısa ve net bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda videoyu da paylaşırsanız algoritmada öne çıkabiliriz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyor ve videoya geçiyorum. Bugünlerde ülkemize yüksek basınç yerleşti. Yani yüksek basınçla beraber yağışlarımızın sona erdiğini anlayabiliriz. Özellikle iç kesimlerde ayaz, yani düşük sıcaklıklar devam ederken kıyı kesimlerimizde sonbahar ve kış mevsimi arasında bir sıcaklık gidişatı mevcut. Yani sıcaklıklarımız normallerin üstünde seyrediyor. Kış mevsiminden uzak bir tabloyla karşı karşıya kaldık. on dokuz ile yirmi Aralık tarihlerinde de bu yüksek basınç seyrinin ülkemize devam etmesi bekleniyor. Ayrıca yine sıcaklıklarımızda da ciddi bir yükseliş veya düşüş bu iki günde söz konusu değil. Peki yağış ne zaman gelecek? yirmi Aralık akşam saatlerinde ülkemize İtalya'dan kopup gelen alçak basıncın getirdiği yağışlar mevcut. İtalya'dan gelen alçak basıncın geneli burada haritada görünüyor. Bakın tam olarak Adriyatik açıklarından şöyle Ege Denizi'ne doğru hareket eden bir alçak basınçtan bahsediyoruz. Bu da Ege, Marmara ve Akdeniz kıyılarına şiddetli yağmur ve sel getirebilir. Şimdi bu saydığım şehirlerdeki vatandaşların dikkat etmesi lazım. Tekirdağ, Çanakkale, İzmir, Aydın, Muğla, Antalya, yani bu Ege ve Akdeniz kıyılarında bütün şehirlerimizde yirmi Aralık gecesi ve yirmi bir Aralık'ın tümünde şiddetli yağmur bekleniyor. Yükseklerde ise kar yağışımız var. Şöyle iç kesimlere doğru gittiğimizde Kütahya Eskişehir hattında da yağışlar yağmur olarak düşmesi olası. Hatta Isparta, Kahramanmaraş o düz hatta da yağışlar kendini gösterebilir. Yani ne demek oluyor bu? Isparta, Konya, Kahramanmaraş, Kayseri'de yağmur olası. Çünkü bu yağışlar maalesef yağmur olmasının temel nedeni sıcaklığın yeterli olarak düşmemesi. Yani zayıf bir soğumayla karşı karşıyayız. Haritada zaten alçak basıncın konumu görülüyor. Yani karadan gelen bir soğuk değil, deniz üzerinden gelen bir alçak basınç. Dolayısıyla da yağışları da yağmur olarak bırakacaktır. Şöyle yirmi iki yirmi üç Aralık'a doğru da yağış kuzeye doğru çıkarak Bolu, Kastamonu, Zonguldak, Bartın hattına yerleşecek. Burada yağışlarımız Bolu civarında kar, diğer şehirlerde yağmur olarak görülebilir. Yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Aralık'ta başta İstanbul olmak üzere, yani Marmara bölgesinin geneli, Ege bölgesinin tümü, Akdeniz'in tümü, İç Anadolu'nun bir kısmında yağışlar var. Yağışlar alçak kesimlerde yağmur, yüksek kesimlerde kar olması bekleniyor. yirmi dört yirmi beş Aralık'ta da alçak basıncın hareketine binaen Doğu Anadolu'da yağış geçişleri olabilir ama yağışın büyük bir kısmı yirmi Aralık ile yirmi beş Aralık tarihleri arasında Ege ve Akdeniz kıyılarında olması bekleniyor. Yani burada soğuk hava atağı var ama maalesef özellikle yirmi dört Aralık'ta gelen soğumanın çok fazla batıda kalması, alçak basıncın İtalya açıklarında yerleşmesi Bize karasal soğuğun karayelle girmesini engelliyor. Evet, yirmi bir Aralık'ta denizden gelen alçak basınç var ama yirmi dört Aralık'taki soğuma karadan gelen bir soğumaydı. Ama onda da alçak basınç çok fazla batıya konumlandığı için yağışları bu şekilde karakterize ediyor. Peki yirmi dört Aralık'tan sonra bizleri ne bekliyor? Bakın genel açıdan ben yılbaşı ve Ocak ilk haftasında ülkemizi etkilemesi beklenen potansiyel bir soğuk hava dalgası tahmin ediyorum. Çünkü Kuzey Atlantik salınımı pozitife çıkıyor. Yani ne demek oluyor bu? İzlanda alçak basıncı güçleniyor. Azor dinamik yüksek basıncı da kendine geliyor ve böylelikle bize kutup koridoru açılabilir. Ne anlıyoruz? Ocak ilk on beş güne kadar Sibirya termik yüksek basıncı yok. Yine gelirse kutuplardan gelen soğuk hava ataklarıyla mücadele edebiliriz. Bu kışın kutuplardan gelen soğuk hava ataklarına damga vurmasını bekliyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.